Haftanın dördüncü gün temizliğini de bitirdik. Berbat bir evdi. Her yer köpek kedi kılıydı. Mutfak dolapları boydan boyaydı. Ve şöminenin içi gülme kül doluydu şöminenin içi. Yani herkes gördü. Pınar, böyle bir evde 4 saat boyunca yarıştı. Ne hissediyorsun?
Çok zor bir evdi gerçekten. Bu haftanın en zor evi bana denk geldi.
Evet, arkadaşların da zaten onu kabul ettiler.
Ama elimden gelenin fazlasını yaptım.
Peki arkadaşlarından bu evi temizleyebilecek var mı?
Hayır, yok.
Hayır, yok. Peki bakalım arkadaşlarım bu evin en kirli ev olduğunu kabul ettiler ama bu haftanın en iyi temizliğini sen yaptığını iddia ediyorlar mı ya da söylüyorlar mı? Oradan başlayacağım. Meltem, senden başlayalım. Çıkar maskeni. Evet, daha dün yarışmıştı Meltem. Bakalım bugün neler diyecek.
Öncelikle salondan başlamak istiyorum. Salonun hangi camlarını sen sildin?
Bir tek bu taraftaki sol taraf bu camı ben sildim. Bu büyük ve diğer camı şey sildi.
Tamam. Küçük camı güzel silmişti. Baktığımda bu balkondaki camda hala daha kalıntılar vardı. Hala daha tozluydu.
Neresinde?
Alt taraflarını güzel silememiş.
Camında mı?
Hala daha tozu duruyordu. Ve camı silerken minderler zaten dışarıdaydı.
Şimdi çok pardon, şurada odunlar var ya, odunların dışını mı bahsediyorsun?
Yani el girebilecek yer o taraf. Yani odun çok ittirmesine gerek yok.
Hani anladım. Biraz odunlar var ya, belki o hani odunlar var diye girmemiştir.
Yok, burası değil.
O hengame kargaşa var çünkü.
Yok, burası bu taraf değil. Hemen şu taraf. Yani evet.
Bir de orada minderler vardı dediğin gibi. Onlardan dolayı da belki girememiş olabilir.
Minderleri zaten oradaydı. Orada kalmaya da devam etmiş.
Peki o minderlerin dışarı çıkması senin için büyük bir hata mı?
Yani tozlu bir yere çıkması kısmen hataydı. Ya da en azından hadi koyabilecek yeri yoktu diyelim. En azından tozunu alıp o şekilde alabilirdi. Ya da aldıktan sonra yine bir tur süpürebilirdi. En azından görünen yerine.
Pınar, ne diyorsun Pınar?
Yani böyle bir evde toza, kedi tüyüne, kıl tüyüne falan bakmamaları lazım bence.
Bakmak için geldim ben zaten.
Buna bakma yani, başka şeylere bak, başka hata bul.
Yani minderlerin dışarı çıkılması, minderlerin dışarı çıkarılmasına bakmasın mı?
Koyabileceğim hiçbir yer yoktu. Yani sen 5 saatte mi yarıştın bilmiyorum da ben 4 saatte yarıştım böyle bir evde.
Burada iki çırpıp o şekilde içeri getirebilirdin. Tamam, ben de 4 saatte yarıştım.
Ona göre yorum yap lütfen o zaman.
Tamam, ben burada detay konuşmuyorum. Salonda zaten senden mükemmel bir detay beklemiyorum. Bir tek gözüme şu çarpmıştı detay olarak. Peteğin arkasında örümcek ağı vardı. Onu almıştı. Ona dikkat ettim.
Yani salonda genel olarak temizliği beğendin mi?
Genel olarak iyiydi. Zaten yerleri de sen sildin sanırım. Mutfağa geçmek istiyorum. Diğer arkadaşlar da kalsın.
Tabii.
Mutfakta buzdolabında şu dikkatimi çekti. Rafları sildi. Tek tek yere indirdi. Kirli yere. Temiz yere daha sonra aldı. Geri koydu. Yani altını tekrar silme gereği duymadı.
Hayır, hayır, hayır. Bir alta indirdim, hayır.
Bizzat gördüm. Bizzat ona dikkat ettim.
Bir alta indirdim.
Hayır, o
Bütün kavanozları bir alta indirdim. Bir alt rafa indirdim.
yere koydum. Benimle birlikte kim geldi şu an hatırlamıyorum.
Hayır, hayır. Koyduğum şeyler bu alt tarafa girecek şeylerdi.
Bir ara Hande geldi seninle birlikte ama.
Biz beraber geldik.
Biz beraber geldik. Onunla değildim.
Sen kimle, tek mi geldin acaba?
Yok hayır, tek
Ben
Bu
gelmedim.
geldim.
Ha,
gördün mü sen de peki?
Ben yere koyduğunu görmedim.
yere koydu.
Koyduğu belki olmuş olabilir. O konuda bir şey söyleyemiyorum ama ben yere koyduğunu görmedim zaten.
Asla, hayır, hayır, hayır. Koyduklarım bu sebzelik kısmını çıkarmıştım.
Tezgahın üstüne koyduğunu gördüm.
Onları koydum.
Peki rafı mı söktü yere koydu, içindekileri mi yere?
İçindekileri yere koydu. Evet, malzemeleri yere koydu.
Malzemeleri yere koydu.
Kavanozlar falan yerdeydi. Rafları sildikçe onları tekrardan oraya aldı, olduğu gibi altına almadı. Hatta özellikle biraz daha zaman istedim. Sırf ona dikkat etmek için.
O şekilde ilerledi. Bulaşık makinesini çekmiş, arkasını sanırım zaman çok etmedi. Yine bir almış. Fırının içinde yağ duruyordu. Buzdolabının yanı duruyordu. Mutfakta yine ufak tefek detay çok aramadım ama kaba da olsa duran şeyler vardı.
Peki mutfakta... Yani mutfakta senin için büyük eksiklikler var mıydı? Mutfakta tam anlamıyla temizlik olmuş muydu?
Mutfak camını silmemiş sanırım. Hiç silinmiş gibi değildi.
Sildim.
Hiç silinmiş gibi değildi.
Ayrıyetten sildim. Ayrıyetten benim gördüğün 2-3 tane fırına benzer şeylerim vardı. Hepsine tozlu alındı, tellendi.
Mikrodalga.
Kaç tane vardı?
Üstten alınmış gibiydi.
Fırın sende.
Efendim?
Ne dedin anlamadım.
Hayır, söyledim, mikrodalga da vardı dedim sende.
Evet evet.
Evet.
Pardon.
Üstten alınmış gibiydi.
Evet.
Çok detayına girilmiş gibi değildi.
Yani detaya girmene imkan yok.
Yok, en azından hani yağsı çıkabilirdi. Yağ orada duruyor.
Yağlı mıydı içi hala?
Her yeri terledim.
Fırın, o köşedeki fırının içi yağlıydı.
İsim verme.
Yağ duruyordu. Onun haricinde
Kız ağzının içine ne mırıldanıyorsun?
İsim vermeden kullan. Hani marka ismi falan vermeden.
Ha yok, mikrodalga diyor. Onu en iyi sen söylüyorsun.
Ha, ben söylüyorum.
Milleti uyarıyor, kendi aradığı markalara veriyor.
banyoyu da kısa geçmek istiyorum.
Potu çok kırıyorum.
Şimdi Meltemciğim, bu eve göre Pınar'ın temizliği nasıl oldu? Bana onu söyle.
Açıkça pek beğendiğim söylenemez.
Beğendin mi?
Dediğim gibi ben en baştan bir detay beklemedim.
Az önce iyi diyordun.
Kaba olarak beklemiştim.
Kaba temizliği de mi yapamadı?
Yaptığını düşünmüyorum. En azından o raflardaki tozları da alabilirdi.
Ama salonu beğendim dedin.
Orada salon tamam ama ben salonda zaten detay aramadım.
Şimdi genel olarak şimdi temizliği kabasını dahi yapamadı dedin az önce. Ama
Mutfak için kastettim onu. Mutfak, evet.
sadece mutfak için kastettim.
Herkesin kendi temizliği, herkesin yoğurt yiyişi farklı.
Peki.
Ben pek beğenemedim.
Beğenemedim. Meltem ver puanını.
Çünkü tozlu yerler hala daha vardı.
Kendinle çelişiyorsun.
Peki ver puanını.
Sana puanım 2.
Küçücük bir evde benim mutfağım kadardı senin salonun. Bu temizliğe bunu veriyorsan sen gerçekten hiçbir şeyden anlamıyorsun.
Kimin anladığını ben dün gördüm zaten.
Ayşe abla senden devam edelim. Çıkar maskeni Ayşe abla.
Ayşe abla az konuş, bize de sıra gelsin.
Ben aslında hiç konuşmamayı tercih ederim. Zamanında söylediklerimi dikkate alsaydı böyle zor durumda kalmazdı.
Ne gibi mesela? Zamanda ne söyledin sen? Ne gibi uyardın?
Ben susayım, bu konuşsun. Yani
Ay şu peçeteler ne olur gelmesin artık ya.
gelmesin ama mecburen geliyor.
Olur mu? Misilleme yapmadan durabilir mi?
Mecburen geliyor yani yapabileceğim şey.
Nereden geldi o? Abla onu bir kamera görsün. Bir aç.
Sadece mutfaktan şöyle göstereyim.
Eğil.
Dökmeden Kadir'cim masaya falan.
Tabii bir saniye zaten bu açılıyor.
Kelebeğin ölüsünü görüyor musunuz? Buzdolabının içinin lastiğinden çıktı. Şu kelebek ölüsü elime alıyorum. Yani bunu da görmediyse artık yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ayşe abla onu yanına bir at istersen.
Şöyle kenara atayım kameranın dışında.
Şu at at kenar at bırak.
Hı.
Tut şöyle.
Gözükmesin. Heh. Gerçekten o kelebek oradan çıktı. Tamam, evin çok ağırdı.
Yani 500 metrekare evde kelebeği mi gördün sen?
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Yok, peçeteyi sildim, o geldi. Ben onu geleceğim bir saniye.
Başka ölü buldun mu? Var mıydı?
Yorumum bitsin.
Sen cevabını al.
Tamam. Hı hı.
Çünkü daha yorumum bitmedi. Tamam, koltukların rezaletti. Evin çok büyüktü. Hepimizin evine göre çok büyüktü. Küllü, pisli, yani öyle dört dörtlük bir temizlik hiçbirimiz ben bekledim. Ama arkadaşlar...
Neden bekledin? Kimse beklemedi. Neden sen bekledin dört dörtlük?
Evet, ben çünkü Kadir Bey çok zamanında çok işte sen temizlikten anlamıyorsun, sen şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, böyle hızlı yap, terledin. Neden ilk başta terledin, her yerinden ter akıyor. Bir sürü yorumlar yaptı.
Yani sana haksız eleştiri yaptığını düşünüyor musun?
Evet, bana haksız eleştiri yaptığını düşünüyorum. Çünkü hepimize şans eseri bir ev geliyor. Hepimiz o temizliği yapıyoruz. Salonu yapamadıysa eğer, bak bir şey demiyorum, yapamadıysa mutfağı en azından güzel yapabilirdi. Mutfağı yapamadıysa salonu güzel yapabilirdi ki en azından güzel yorumlar alsın. Haksız mıyım? Ben salonda camı güzel yapmış. Onun dışında evet şöminesinde kül vardı. Külü temizlemiş. Koltukları rezalet. Minderleri zaten buraya attığından gördük. En azından süpürüp altına bir çöp poşeti serip hem onlar hava alsın hem sen düzgün bir şekilde temizliğini yap. En azından o ayaklar altına o minderleri atma.
Peki temizlikten anlayan biri sence o minderleri dışarı atar mı?
Ben atmazdım, anlayan biri de atmaz. Anlamayan da atmaz. En azından bu kadarını düşünebilir. Hem süpüreyim.
Pınar düşünemedi mi?
Düşünemedi bence. Hem süpüreyim.
Niye düşünemedi peki?
Çünkü girip çıkacak, ayağının altında bir şey lazım olacak. O minderlerin üstüne basıp basıp geçmesi gerekiyor.
Peki Pınar'a sor o zaman, de ki onları dışarı niye at?
Niye attın? Minderleri dışarı neden attın?
4 saatte yarışıyoruz. Bunun farkındasın.
Biz de yarıştık 4 saatte.
Yani tek tek artık eşya saymaktan ben yoruldum.
Evet, biz de yani bu yorumlar tekrar döndü.
Hayır, evler yarışmıyor. Okey tamam ama yani şu evin büyüklüğünü, pisliğini göz önünde bulundurun.
Biz gözünde bulandı.
Yani ben onları teker teker süpür. Şu camlarda bile dünyanın vaktini kaybettim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.